Dostlar selamun aleyküm. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de bedava aslan seti nasıl alınır onu göstereceğim. Bedava etkinliklerden alabileceğiz. Ama onun klasik vardı. Belki videodayken bir buz yeri falan ya da destansı bir set gelirse iyi olur. Neyse. Hadi bakın ne verdim. Her zamanki 25 gümüşlerinden neyse. Et, hemen tıklayalım. Şuradan burada ne yazıyor? Kahraman hakkı dediğimizde şuraya inceleye basıyoruz. Böyle şu seti bir şekilde biliyorsunuz. Tabii onun şapkasında ayrıca diğer ödüller de var. Şurada bir sürü görevler var. Ödüllerin var. Hepsini ayrı ayrı, ayrı yapmanız lazım. Benim hepsi bitti. Bence yapabilirsiniz. Seti de şöyle göstereyim. Böyle bir set. Hatta durun giyeyim. Eğer ki, ha dur. Mesajlar kısmından geliyormuş bu arada set, haberiniz olsun. Morbiye. Evet, Morbiye'ymiş. Fena değil. Şapkası da yanında veriyor bu arada. Şapkasını da almıştım ben önceden. Shop'ta bu 4000 gümüşe mi ne satılıyor? 3000 mi 4000 mi ne o civarda bir şey. Alınma tarihine göre de aha burada. Evet. Setimiz bu şekildeymiş arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar varsa alabilir. Videonun sonuna geldik. Hadi Allah'a emanetsiniz.